Evet, merhaba selamlar dostlarım. Bugünkü videomuzda on farklı manga önerisi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler bakalım. Önereceğim mangalardan şuradan bir başlayalım. Mangamızın adı Amano Megumi wa Suki Darake. Öncelikle mangaları ben derlemedim. E, çünkü ben pek manga okuyan birisi değilim. Genel itibariyle okuduklarım önceden izlemiş olduğum animelerin devam mangaları oluyor. Ee, ama e, benden de bayağı istenildi abi, manga önerisi yapar mısın vesaire. Ben de ya tamam yapalım dedik. Siz bana e, derleyin atın bilinmedik güzel serileri, mangaları. Tamam yapalım dedik ve videoyu bu videoya geldik. Bakıldığında komedi, ecchi, romantizm, okul hayatı ve shounen. Ecchi diyor. Ben bir tane mangayı okudum. İlk üç bölümüne geldim. Hangi mangaydı şu an oraya geliriz. Vallahi ilginç bir konusu vardı. Beğendim sayılır. Yani dikkatinizi çekerim, iyi gibiydi. Bakayım şu video. Tamam, yüzde otuz beş kontrol ediliyor. Ayrıca Life is Strange oyun videomuzda yani şu an üçüncü partını yüklüyorum. Umarım izlersiniz bu e, serimizde. Çünkü ger- gerçekten <laughs> eğleniyorum bu seriyi oynarken. E, güzel bir seri, izleyin agalar. <laughs> Bakalım özetine. E, şimdi yazı fontu bir tık küçük gözüküyor. Nasıl yapacağız? E, gözlük vardı ne işe? Shindo sürekli... E, ben bir yaklaşayım gençler. Şöyle. Shindo sürekli çalışıyor ve bu hedefi asla gözden kaçırmamaya çalışıyor. Hmm. Ta ki aynı okula giden çocukluk arkadaşı Amano Megumi'nin dikkatini dağıtmaya başla başlayana kadar. Ha. Pekala. Başlangıçta onu sadece bir çocukken erkek Fatma olarak hatırlar. Allah Allah. Kız değerlenir kardeşim, kızlar değerlenir. Kızların değerini bilin. Yemin ediyorum değerini bilin. Kızlar dolar gibidir. Ee, nerede kaldım lan? Heh, ta ki tekrar buluşana kadar ve ne kadar geliştiğini fark edene kadar. Yani ne kadar güzelleştiğini fark edene kadar diyelim. Bu ikisi birbirine yakınlaştıkça genellikle neşe uyanır ve ardından Manabu Tokyo Ucu girme hedefinden, Tokyo Üniversitesi mi o? Neyse, Tokyo'ya girme hedefinden gittikçe daha da uzaklaşır. Fena değil ha. Tamam. Benim mangalarım adlı klasörüm var burada, benim okuduğum mangalar Kaguya, Nagatoro, Senpai ga Uzaki ve Still Cute Today'de günceldeyim. Bunu ben bir ekleyeyim. O zaman devam edelim ikinci mangamıza. Neymiş bu seri? Boku no Kokoro no Yabai Yatsu. Lan Hasan, neler attın bize? Vallahi bilmiyorum, içeriklerine çok bakmadım ama yani hentai mentai çıkarsa şaşırmayın. Hasan o tür mangaları seviyor. Hasan'a buradan selam.
Pekala. E, on bölüm atmışlar. Devamına bakarsanız her manga T R'dan buldum. E, bu manga e, öldürme dürtüsünü ruhunun en derinliklerinde saklayan, okulundaki kas sisteminin en altında olan Ichikawa Kyotaro'nun etrafında dönmekteymiş. Aslında bu kafası karışık bir erkek ve neşeli, biraz tuhaf, güzel ve bir kız arasında geçen sevimli bir gençlik romantizm komedisi. Bu manga biraz o kısmı da zaten şey iş yapmış. Tanıtımına geçmiş. Anlaşıldı. Bu da böyleymiş. İlgimi çekmedi. İlgini çeken bakabilir. Ama bak bu seriyi beğendim. Asete Aseto So Asete Sekken. Heh. Ee, ilginç bir seri. üç bölümünü okudum. Yani direkt özetleyeyim. Kızımız var. Kızımız yirmi altı yaşında ve e, bir e, şirkette çalışıyor. Ve e, şirkette maliyeci kendisi. Muhasebeci diyelim daha doğrusu. Benim e, muhasebeci bu kızımız çocukluktan beri aşırı terliyor. Yani hocam terliyor manyak gibi delicesin işte, o yüzden yanında deodorant, işte ıslak mendil, kokulu mendil, parfüm, ıvır zıvır, esansları eksik etmez. Ee, her böyle e, terlediğinde gider lavaboya, işte ihtiyacını karşılar bilmem ne. Şimdi şirkette e, şöyle olduğuna bakmayın, bir tık böyle artı on sekiz göndermeleri var ama hentai değil, ecchi de değil. Normal. Normal her neyse. Bu sarışın arkadaş e, bir tür kozmetik ürünleri yapan yerin C E O'su ve çok başarılı bir iş adamı. İşte parfüm, kokulu sabunları çok iyi yapıyor. İşte çay, yeşil çaylı sabunları vesaire, o tür sabunları yapan ve e, bu kızın kullandığı kozmetik ürünlerini yapan bir kişi diyelim. İşte bu e, ansızın böyle yoldan geçerken bizim kızın kokusunu çok sıra dışı buluyor. Bir anda gidiyor. Köpek gibi koklama duyusu var pezevenkte. Her neyse bir anda gidiyor yanına, kokluyor. Sonra bizim kız what the hell diyor, böyle bir kaçıyor. Kaçmasında tabii ki de <laughs> kaçar hocam yani. Ya velhasıl bu ikisinin arasında işte yakınlaşıyor. İşte ben sonra bunun kızımız bu arkadaşın işte öyle bir meslekte, yani o kullandığı sabun ve kozmetik ürünlerinin yapan kişinin bu olduğunu öğreniyor ve yakınlaşıyorlar, tanışıyorlar. Ve e, kokladıkça da işte bu arkadaş, sarışın olanın adını bilmiyorum da sarışın diyeceğim. Ee, bir dahaki yapacağı ürünlerde, sunumlarda ilham alıyor. E, ilham alıyor ayağına da kızı götürüyor, orası ayrı bir şey. Şirketin iyiliği için haftaya seni her gün koklamaya geliyorum. Evet, bir tık iğrenç. Şu an bunu fark ettim. Her ne kadar ayak fetişinden iyidir. Asla öyle bir...
Bacak fetişim var. Ya bu Life is Strange'deki o, o yani gerçekten kız çok güzel ya. Planla diyelim, onu da halletmiş. Telif vesaire yok değil mi? Yok. Olmasın bir zahmet. Nice. Pekala, devam edelim. Ee, yani okuyabilirsiniz. Evet, geçelim bir, iki, üç, dördüncü mangamıza. Dördüncü mangamızda ise Yazakura Ailesi adlı bir manga. Aksiyon, komedi, romantizm, shonenmiş. Konusu: Tayo Asano süper utangaç bir lise öğrencisi ve konuşabileceği tek kişi çocukluk arkadaşı Mutsumi Yazakura'dır. Yani şu büyük ihtimalle. Hmm. Osanaji mi diyorsun? E, Mutsumi'nin en büyük casus ailesinin kızı olduğu ortaya çıkmış. Daha da kötüsü Mits, e, Mutsumi aşırı korumacı bir erkek kardeşi Kyoichiro'nun kabusu tarafından taciz ediliyor. Hadi canım. E Tayo'nun Mutsumi'yi kurtarmak için hangi e, sert adımları atması gerekecek? Bir casus aile komedisi başlıyor. Bunu da ekle. Interesting. Ya bilmiyorum, vakit ayırır mıyım manga okumaya gerçekten? Yani manga anime izleyi, yani anime izleyenler de var. Ama animeden ziyade manga okuyanlar da var. İlginç, okuyun. Zevkli olsa gerek. <laughs> Ve Mangalot e, benim sevdiğim site. Yani yetti, İngilizcemin yettiği kadar serileri burada okuyorum. Ve e, böyle bir seri çıktı karşımıza. Kaçıncı? Beşinci mangamız olsa gerek. Aynen. Do Chokyo Kareshi X Kanojo. Komedi, romantizm, e, yaşamın kesitleri ve Roma böyleymiş. Bakalım özetini. kırk bölünmüş yaklaşık. Şöyle. Neyse gençler, böyle bir seri varmış zaten. <laughs> Bakarsınız tipinden anlaşılacağı üzere. Bakayım hocam bir birinci chapter'ına neymiş? Ne diyor? The Porn Manga Disaster. Ne diyorsunuz oğlum? Webtoon mu la bu? Allah Allah. Yo, webtoon değil. Hey hey, we are going to get a high school to Mako. Peki. Çizimler ilginç. Yani iyi gibi. Bir yanda böyle kıyafet lan. That the ilginç. Geçenki gün gördüğüm kişi mi <laughs> diye bu. <laughs> Pekala. And bilmem ne.
Shinji Honda e, sözleri veya eylemleri için hiçbir stres olmayan bir öğrencisi. Yani diyor ki anladığım kadarıyla çevir, çeviriyi de ben çevireyim. Yani sözlerinin ve eylemlerinin arkasında olan bir öğrenci diyor herhalde ya. Ee, lise bir öğrencisi, sınıf öğrencisi, asil ve kibar ama tuğla kadar aç. Yani evet, açık sözlü bir kardeşmiş. Fikrini tereddütsüz söyleme eğilimindeymiş. Aynı okulda inanılmaz bir görev bilincine sahip. Kamu ahlakı, yani şey öğrenci e, başkan komitesine üye olan Mako. Mako yapma Mako. E, uzaktan havalı ve kendini toparlamış gibi görünüyor. Ancak <clears throat> bir bakire kalbine sahip tam ahmak olduğu gerçeği de, yani tam bir bakire, kezban kısaca. Ee, onun dışında birbirlerinin yanından e, geçtikleri kısa an birbirlerinin tuhaf görünüşleri karşısında onları sadece şaşkına çeviriyor. Aylar sonra e, komite görevindeki Mako, Mako yapma Mako, yetişkin bir mangaya el koymak zorunda kaldığında bir felaket meydana gelir. Shinji Mako'ya tüm okulda yürü, gürleyen bir kovalamacaya ya götüren neşe baş... Ha, ha. Tamam ya, fena değilmiş ama ben okumam. İlgisini çeken bakabilir. <laughs> Pekala. Ve şimdiki e, altıncı mangamız olsa gerek. Yanke Kuntu Megane-chan. Yanke to Yanke Kuntu Megane-chan. Evet, bakalım. Çeviri. Tanıtım. Yalnız küçük yazmışsınız. Adachi Hana liseye başlamadan önce bir Yanki'dir. Yanki ne demek? Yanki ne demek? Allah Allah. E, Yankee sesin bir yere çarparak az bir süre sonra geri dönmesiyle işitilen ikincisi. Yankı lan. <laughs>
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Siktir git. Yankee. Yankee ekşi sözlük. Ee, lan. Oğlum nasıl bir terim bu? Yankee ne demek? Neyse, liseye başladığında bu imajdan kurtulmak e, istediğinde saçlarını örüp kendini daha zeki göstermek için gözüne de bir gözlük takar. Gözlük takanlar zeki olmuyor yalnız. Gözleri bozuk olduğu için takılıyor. Mesela ben bunu çıkarayım. Çıkardım. Ben şu an öpsen okuyamam şu anda. Okuyamıyorum. Çünkü benim gözleri bir yirmi beşe bir yetmiş beş miyobi astigmat. Abi hakikaten lan. Allah'ım.
Dur bak. Yok abicim tak. Tak benim asabımı bozma. <laughs> Heh. Nerede kalmıştım ya ben? Ha, zeki görmek için gözlük takar. Üstüne de üstlük e, bir de sınıf başkanı olur. Allah Allah. Sınıf arkadaşı Shingawa Daichi ise Adachi Hana'nın tam tersi. Önceden gayet normal ve iyi, bir şey, iyi birisi olmasına rağmen şimdi de o bir Yanki'dir. Ya Yanki'yi ben anlamadım. Yankee dediği olay şuradaki resimle mi alakalı acaba? Ha böyle anlamadım. Shingawa Adachi'nin e, bu sırrını öğrenince işleri birbirine girer ve fark etmeden kendini Adachi'nin saçmalıklarına alet olmuş şekilde bulur kendisini. Yani iyi gibi. Emin değil, emin olamadım. Yalnız ne kadar uzunmuş bu. iki yüz on iki chapter. Okumam. İlgisini çeken bakabilir. Gal Gohan. Ha bu seri. Hajimete no Gal'a benzer. İşte Gal kızlar diyoruz ya biz buna. Evet bu e, mangaları seven kişiler vardır. Vardır abi. Ben aralarında değilim yalnız. Ben Hajime, Hajimete no Gal'ı izlemiştim. İzlemedim değil. Hatta bitirdim ama çerezlik beş puanlık bir seri. Tamam mı? Yani bu bana hitap etmiyor diyeyim. Ama bakalım neymiş. Ev ekonomisi öğretmeni Shinji Yabe okulun en iyi Gyarusu. Gyaru demiş ki Komisan Wabet Communication. Ha siktir, ben buraya komisanı koymamışım. Komiyi önermemek hakarettir. Eee Komi-san wa Komishite manga şöyle bir güncel manga mıydı? Artık bir tane mangada vardı, ben bunda günceldim. İngilizcesinde de güncelim. En son üç yüz on dört, tamam. Bunu da koyduk. Evet, sonradan ekledik. <laughs> Her neyse. <clears throat> E, Gyarusu olan e, Miko Okazaki tarafından öğretmenlere kurabiye pişirmesine yardım yardımcı olunmasını istermiş. Buna e, bunu kıza müdür her dersten ve tekrar sınavlarından başarısız olduktan sonra söyler. Öğretmen kızın birkaç aksilik mi o? Aksilikten sonra başarıyla bir parça kurabiye yapması ardından kızın başarısından dolayı gözleri yaşlanır. Bunu deney bunu e, bu deneyimlerinden sonra öğrenci öğrencileriyle daha fazla zaman geçirmek ve iletişim kurmak için bir aşçılık kulübü açmaya karar verir. Bunu duyan Miko başarısızlıklarından sonra onu tekrar derslerine sokmak yerine onu daha çok denemeye iten öğretmeni için bu kulübe katılmaya karar verir. Anladım abi. Devam. Ve evet. Senpai ga Uzaki Chan. Ben bunun mangasında günceldeyim. Animesini de bitirdik zaten. Animesi e, geçen sezon, geçen e, hangi sezonundu la bu? Kış mıydı? Bahar mıydı? Sonbahar mıydı? İkisinden biri olsa gerek. Her neyse. Komedi romantizm. Çok da bir şey anlatmaya gerek yok. Senpai ga Uzaki-chan'ı izleyenler bu seriyi de izler. Mesela ben kimden kimi shipliyorum? Şöyle bir göstereyim. yüz altmış mıydı? yüz altmış bir mi? yüz altmış dört müydü? Ee, şöyle bir bakayım da.
Şu e, Yuta'yla e, bu karakteri diyorum. Çok iyiler ya hakikaten. on numara beş yıldız hocam. Tamam, yaş farkı var ama gerçekten bu ikisi birbirine yakışıyor. Ve İngilizcesi gerçekten basit. Basit bir dilde anlatılmıştı ama A bir İngilizce mi diyor. Bak şimdi şöyle bir mesela şuradan bir şey arayayım. I want to go with you Natsumi-san. Seninle gitmek istiyorum. There's no way I'll have regrets later. Regrets ne demekti hocam? Ay göt olduk. <laughs> Her neyse pekala. Let's go see those fireworks together then. İşte havai fişeklerine beraber gidelim. Peki. Well then goodbye. What's so good about me? Yani ben de ne buluyor, ne ben de ne buluyor? Aklım almıyor gibi. Ve e, güzel gerçekten. Ayrıca manga dediğin siyah beyaz olur. Bu seri de e, renkli. İşin güzel tarafı. Kaguya-sama'ya geldiğimizde Kaguya-sama ve ne la bu? Kokora Kokura Setai. Peki. Kaguya-sama'nın devam mangası işte. Animesi geliyor. Mangasında da son düzlüğe girdi. Bitmeye yakın. Zaten seri izleyenler bilir. Kaguya'nın mangasını da okuyun. Animesini beklemeyin. Çünkü uzun bir seri, güzel. Ortalarına kadar güzel. Sonlarına doğru kabak tadı verdi. Şu an zaten son düzlüğe girdi ve bitime yakın. Ah, nefes alayım biraz. Ve e, Nagatoro-san. Nagataro'yu ben seviyorum hocam. Ta e, okuyabilirsiniz. Güzel karakteri gelişimi var. Önermiştim zaten anime önerisinde de. Mangasında da öneriyorum. Mangasının çizimlerinden birkaç bukle göstereyim. Tabi doksan altı chapter gelmemiştir. Geldiyse okurum şu anda. Gelmemiş. E, güncel beklemek gerçekten acı bir şey. Ama lan dur lan, okumayanlara neden ben direkt doksan beşi açıyorum? <laughs> Ya direkt şuradan bir başlayalım. Gelmedi. Ben açayım o zaman. Al. Ee, neymiş bu? Ee, hmm, how should I say this? It's safe. Aa, by the way. Bunun Türkçesi var. Türkçesini okuyabilirsiniz. Ee, Nagatoro-san e, manga oku. Hangisiydi acaba? Manga diyarı mı? Çünkü bir seksen beşe kadar bizim Türkler paylaşmış. doksan ikiye kadar gelmişler. Vay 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 vay. İyi. Yani Türkçesi olarak da e, güncele yakın. Ben bunu video, e, ben bu linkleri videonun açıklama kısmına koyarım büyük ihtimalle. Yani hallederiz. Nagatoro'yu da şöyle bir geçelim. She is still cute today. İlk bölümde bahsettiğim gibi. Ee, Yuri bir manga. Ama Yuri bir tık çerezlik e, tadında. Tam Yuri değil. Yani güzel, sevdiğim ve e, eğlenerek okuduğum bir webtoon oldu. Ben çok böyle webtoon okumam.
Ee, belki de merak edersiniz şu zamana kadar okuduğum webtoonlara dair bir video çıkartabilirim. Ee, güzel bir webtoon okuyabilirsiniz. Ee, konusundan da bahsetmiş olursam okuduğum için ben direkt özetini geçeyim. Bir tane kızımız var. Kızımız çok tatlı. Ve bu kız e, ortaokulda çok böyle kabadayı var ya, yani kız olmasına bakmayın, vurduğunu indiriyormuş ve erkekler üstad, üstad bak şu an bizi, bunlar bize karşı bir, e, yanlış ayak çekti, gel bunları bir pataklayalım okul çıkışı diyorlar ve bu kız da yanlarına gidip memati kesilirmiş gibi böyle hayırlı falan yapıyor. Onun dışında e, sana da e, bir kız da tanışıyor. Çok zeki. Kendisi de derslerinde çok kötü. Bu bir tık böyle doğru yola gelmeye çabalıyor. Bu kızın sayesinde. Bundan da dersler görüyor. Aralarında güzel romantizm ilişkisi dönmeye başlıyor. Ama e, bir öpüştüklerini görmedim. İşte bu yüzden yani tam yuri değil. Ha, görmek istiyorum ama. Yakışıyorlar. Ayrıca bu karakter çok komik ya. <laughs> Hatta League of Le- neydi? Jojo ve bir başka seriye daha göndermesi var. Göndermeler de varmış bu animede. O zaman gençler önereceğim animeler bunlar derken Komi-san'ı unutmayalım. Bunu eklemiştik en sona da doğru. Komi-san wa Bo Bad Communication. yüz tane arkadaş edinmek isteyen bir kızımızı ele alan seri kendileri. Ee, animesi geldi şu an güncel. Bakayım geldi mi? Yeni bölümü. Ee, Komi-san'ın on birinci bölümü gelmiş. Ben bunu harcarım bölümün sonunda. Ee, bunu okuyabilirsiniz. Ama bakın şöyle bir uyarıda bulunayım. Bu anime, daha doğrusu manga, daha doğrusu anime. Animesinde romantizm yok. Mangasında da yüz ellinci bölümden sonra başlıyor romantizm. Yani yüz elliden sonra adam akıllı bir romantizm görüyoruz. Ve uzun, gerçekten uzun bir manga ve daha da gelecek ve acayip derecede yan karakterlerin olduğu hikayelere ve e, filler bölümleri mevcut. Umarım bu animenin devam sezonlarında bu filler bölümler kesilir. Gerçekten ben atlarım. Kesilmez büyük ihtimal. Filler diye koysunlar. Fairy Tail filler yazarsın. Bleach filler yazarsın. e, Naruto filler bölümleri yazarsın. He biz de Komi-san filler bölümleri yazarız hocam. Yani bu mangakaya ve yapımcı şirketi stüdyoya kalmış. Beni alakadar etmez. Ben atlarım. Gerçekten sıkıcıydı. <laughs> Manga olduğu için de yani öyle işte gözden geçiriyordum, atlıyordum. En sonunda üç yüz on dörtte açmayayım spoiler olur. Okuyun zaten, animesini beğendiyseniz keza ki mangasını da beğenirsiniz. Ve önereceğim mangalara bunlara bakıldığında videomun video boyutu yirmi üç yirmi üç dakikalar olmuş. Kırpmayla şunla bununla bir yirmi dakikaya düşer. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım böyle bir konseptle içeriği beğenmişsinizdir. Öyle Camtasia ile uğraşmadım çünkü e, manga Önereceksin de manga ile alakalı resimleri montaja koyacaksın da bana bir tık uğraştırıcı geldi. Anime önerisi kolay da hani hacet kalmadı. Buna böyle spontane bir şekilde böyle video yapmak bence daha e, samimi geldi bana. Eminim ki size de öyle gelmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala da e, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Ha şuradan. Bende gözükmüyor tabi. Bay bay. Ha şuradaki Discord'da da gelin. Arrivederci. Da, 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 da.